Ve şimdi maalesef günlerdir haber alınamayan, kayıp olan kadınlar var. Onların haberi. Neredeler?
Manisa ve Şırnak'ta iki kadın sırra kadem bastı. Kayıp iki kadının da hayatlarından endişe ediyor aileleri. elli yaşındaki Şerife Çınar Manisa'nın Demirci ilçesindeki evinde yalnız yaşıyordu. yirmi bir Aralık günü Manisa'ya kız kardeşini ziyarete gitmiş, eniştesi Ahmet Çınar tarafından evine bırakılmıştı. Komşuları Şerife Çınar'ı en son yirmi dört Aralık'ta bir markette alışveriş yaparken otuz bir Aralık'ta da evinin yakınındaki parkta gördü. Eniştesi ise iki Ocak'ta evine gittiğinde baldızını bulamadı. Kayıp başvurusunda bulundu. Ekipler hem karadan hem havadan arama çalışması başlattı. Çevredeki mobese kameralarının kayıtları da incelemeye alındı. Ancak henüz bir sonuç elde edilemedi. Şerife Çınar'dan üç gündür haber alınamıyor.
Manisa'dan getirdim geldim ayın yirmi birinde, ondan sonra evine bıraktım. Evine bıraktıktan sonra bir iki kere benim eve geldi. Ben eve geldikten sonra ondan sonra eve uğramadı. Biz hayatından endişe ediyoruz.
Bir kayıp haberi de Şırnak'tan geldi. İdil ilçesinde yaşayan yirmi sekiz yaşındaki Sümeyye Çelik yirmi dokuz Aralık akşamı evinden çıktı, bir daha geri dönmedi. İddiaya göre Batman, Kahramanmaraş ve en son Adana otogarında görüntülendi genç kadın. O da bir haftadır aranıyor.
Bize faillerden biri, yani o sırada Gülistan Doku dosyasını örtbas ettiğinde etmesine yönelik rol aldığına ilişkin beyanı olan biri ulaştı.
Tunceli'de beş Ocak iki bin yirmide kaldığı yurttan çıktıktan sonra kaybolan Gülistan Doku soruşturmasında ise önemli bir gelişme yaşandı. Ben de failler arasındayım diyen bir kişinin aileye ulaştığı, üst düzey bir kamu görevlisinin talimatıyla soruşturmanın kapatılmak istendiğini anlattığı ileri sürüldü.
Dosyamızda yer yer üst düzey bir e, kamu görevlisinin adı geçmekteydi. Yine üst düzey o kamu görevlisinin adını verdi.
Yurda.